Ömer Hayyam'ın Türk olmadığı halde ama Türk Kuzey İslam'ı, Maturidi İslam'ı gibi diyebiliriz buna, düşünerek takvimi aslında miladi kurguladığını ve İslam dünyasının aslında yüz yıl boyunca miladi takvimi kullandığını ve Ramazan ayının kızgın ay demek olan Arapça Ramazan'ın, Ramazan ayı o yüzden ismi, Ramazan orucu o yüzden ismi, aslında mevsimin, yılın en sıcak günlerinde Ramazan orucunun tutulması gerekirken işi deforme edilerek, hicri takvime bağlanarak her yıl on gün gezdirilerek her otuz iki yılda bir, otuz üç yılda bir yılı tamamlattırıldığını, böylece oruçtan kaçış, yani kış aylarında daha az süre, daha hafif bir mevsim gibi aslında Ramazan orucu, Ramazan Arapça karşılığı olan kızgın aylarda, sıcak aylarda tutulması gerekiyor bu orucun. İslam'ın emri.